Kardeş kıskançlığını çözün. Taktik 1. Her çocuğa özel zaman. Her çocukla ayrı ayrı ilgilenin. O an sadece ona ait olsun. Diğer kardeşten bahsetmeyin, alışveriş bile onunla ilgili olsun. Taktik 2. Duygularına alan tanıyın. Kıskanması normal. Yargılamayın. Keşke gitse gibi cümleleri bile duyduğunuzda paniklemeyin. Altındaki gerçek ihtiyacı anlamaya çalışın. Taktik 3. Kavgada hakem olmayın. Hemen araya girip suçlu seçmeyin. Onlara, bu durumu nasıl çözebiliriz, diye sorarak rehber olun. Taktik 4. Aile toplantıları düzenleyin. Kurabiye eşliğinde masa etrafında buluşun. Basit aile kurallarını birlikte belirleyin. Evde kimse kimseye vuramaz gibi. Kardeşlik bağı sabırla büyür. Her çocuk kıymetli, her duygu anlaşılmayı bekler. Zebragu'da, kardeş ilişkileri üzerine daha fazla içerik için takipte kalın.